Yellowstone Ulusal Parkı, Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü doğal alanlarından biri. Fakat yirminci yüzyılın ortalarına kadar bu cennet köşesi bir problemle karşı karşıyaydı. Kurtlar insan faaliyetleri nedeniyle bu bölgeden yok olmuştu. yetmiş yıl boyunca ekosistemin dengesi bozulmuş, zincir kopmuştu. Kurtlar ortadan kaybolduğunda bu durumun ekosisteme nasıl bir etki yapacağı tam olarak bilinmiyordu. Ancak sonuçlar dramatikti. Geyik popülasyonu kontrolsüz bir şekilde artmış, insanların tüm çabalarına rağmen bitki örtüsü neredeyse yok olma noktasına gelmişti. Vadiler çıplaklaşmış, nehir kenarları erozyonla mücadele edemez hale gelmişti. Park, eskiden olduğu gibi çeşitlilik dolu bir yaşam alanı olmaktan uzaklaşmıştı. bin dokuz yüz doksan beş yılı bu hikayede bir dönüm noktası oldu. Kurtlar Yellowstone'a geri getirildi. İlk başta bu hareket sadece geyiklerin sayısını kontrol altına almak için düşünülmüştü. Ancak çok geçmeden kurtların etkisi yalnızca avladıkları hayvanlarla sınırlı kalmadı. Kurtlar, geyiklerin davranışlarını değiştirdi. Geyikler, kurtlar tarafından kolayca avlanabilecekleri vadi ve nehir kenarlarından uzaklaşmaya başladılar. Bu alanlar bir anda yeniden büyümeye başladı. Çıplak tepeler birkaç yıl içinde titrek kavaklar, söğütler ve kavaklarla kaplandı. Sadece altı yıl içinde ağaçların boyu dört katına çıktı. Bitki örtüsünün yeniden canlanması zincirleme bir şekilde tüm ekosistemi etkiledi. Ağaçların büyümesiyle birlikte ötücü ve göçmen kuşlar geri döndü. Kunduzlar yeni oluşan ormanlarda barajlar inşa etmeye başladı. Bu barajlar su samurları, misk sıçanları, ördekler, balıklar, sürüngenler ve amfibiler için yeni yaşam alanları yarattı. Kunduzların ekosistem mühendisleri olarak bilindiğini biliyor muydunuz? Onlar doğanın mimarlarıdır. Aynı zamanda kurtlar çakalların sayısını azalttı. Çakalların azalması tavşanlar ve farelerin sayısını artırdı. Bu durum tilkilerden porsuklara, gelinciklerden kartallara kadar birçok türün popülasyonunu olumlu etkiledi. Kurtların bıraktığı leşler bile ekosisteme katkı sağladı. Kargalar ve kartallar bu leşlerle beslendi. Ayılar ise yeniden canlanan çalılıklardaki böğürtlenlerle beslenerek popülasyonlarını artırdı. Dahası, ayılar geyik yavrularını avlayarak kurtların etkisini daha da güçlendirdi.
Fakat bu hikayenin en büyüleyici kısmı, kurtların Yellowstone'un fiziksel coğrafyasını bile değiştirmiş olmasıydı. Evet, doğru duydunuz. Kurtlar nehirlerin davranışlarını değiştirdi. Bitki örtüsünün yeniden canlanması nehir kenarlarını sağlamlaştırdı. Erozyon azaldı, nehirler daha az menderes yapmaya başladı. Daha dar kanallar, daha fazla havuz ve kumul oluşumuna yol açtı. Bu değişimler birçok canlı için mükemmel yaşam alanları yarattı. Bitki örtüsü erozyonu kontrol altına alırken nehirler daha sabit hale geldi. Bu durum doğanın ne kadar hassas bir dengeye sahip olduğunu bir kez daha gösterdi. Yellowstone'daki bu dönüşüm doğanın gücünün bir kanıtıdır. Kurtlar gibi az sayıda bir tür bile bir ekosistemi tamamen dönüştürebilir. Bu hikaye, insanların doğayla uyum içinde yaşadığında ne kadar harika şeyler başarılabileceğini bize hatırlatıyor. Unutmayalım, doğa bir zincirdir. Zincirin her halkası, tüm ekosistemin sağlığı için hayati önem taşır.